İki teknik adam üç kez karşı karşıya geldi. Üçü de berabere bitti belki ama iki takımın Süper Lig'deki altı maçında beraberlik çıkmadı. Sağ kanat şimdi Çaykur Rizespor hata Gustavo. Eray. Eray yükseltti ceza sahasına, Minçev kontrol. Minçev. Minçev vurdu, müthiş kurtarış. Nitsa. Korner. Çok önemli bir gol pozisyonu. Nitsa engel oluyor. Evet, bu arada hakem oyunu durdurdu. Ali Şansalan penaltıyı veriyor. Ali Şansalan. Penaltı noktasını gösterdi maçın hakemi. Orada bir elle oynama var. İşte pozisyon değerli izleyenler. Gökhan oyunu başlatmıştı. Burada elle oynama kararı. Alexandru Maxim ve top ağlarda gol. bir sıfır öne geçiyor Gaziantep Maxim'in penaltı golüyle. Alexandru Maxim. Djilobodji. Baskı var Mustafa'ya. Altin Zekiri. Mithat. Uzak mesafe Mithat. Kaleye vurdu Mithat Nitsa. Kale vuruşuyla oyun başlayacak. Mithat'ın sert şutu. Top döne döne gitti. Sağ kanatta Gustavo. Gustavo ara pas. Ceza sahası içi orta geldi arka tarafa doğru kontrol. Şut şansı. Altin Zekiri çekti topu. Altin Zekiri vurdu Nitsa. Bunu da çıkardı Nitsa. Çaykur Rizespor'un etkili atakları. Nitsa başarılı kalesinde. Mustafa. Gradel. Gradel saklıyor. Shelby. Gradel kazandı topu Shelby'den. Pasını aktardı Draguş. Bıraktı. Maxim vurdu, köşeden çıkardı Gökhan. Müthiş kurtarış Gökhan'dan. Draguş'tan servis. Köşeye bırakıyor Maxim ama kaptan Gökhan. Orta geldi arkaya doğru. Gradel vurdu, kafayı direkten döndü. Direkten döndü top Max Gradel. Gole yaklaşıyor kafayla Gradel. Morais. O gün.
Maxim. Ters top Maxim'den. Gradel kontrol. Mustafa süratle geldi. Gradel. Gradel şimdi Mustafa'ya pas. Mustafa son çizgi çevirdi ortaya. Draguş attı golü. Draguş attı iki sıfır. ellinci dakika. Fark ikiye çıkıyor. Mustafa'dan olağanüstü bir bindirme. İçeride çok dengeli çevirdi topu. Deniz Draguş. Sağ kanada Gustavo. Gustavo. Orta şansı sağ ayak. Gustavo yaptı ortayı. Olawoyin vurdu, kafayı dışarı gidiyor. Çok önemli bir gol pozisyonu. İbrahim Olawoyin. Hakem Şumudika'yı yanına çağırdı. Kırmızı kart. Marius Şumudica kırmızı kartla kulübeden atıldı. Ali Şansalan direkt kırmızı kartla Şumudika'yı tribüne yolluyor. elli yedinci dakika maçta Marius Şumudica kenarda kırmızı kart gördü. Vareşanovic uzun gönderdi. Altin Zekiri hareketli. Zekiri ceza sahasında, Altin Zekiri. Bekledi Zekiri. Boşluk aradı. Altin Zekiri saklıyor. Geriye çıkardı. Vareşanovic vurdu. Yattı topun önüne Bikel. İşte az önce N'Koulou bu müdahaleyi yaptı. Ve maç bitiyor. Kazanan Gaziantep Futbol Kulübü. Gaziantep iki, Çaykur Rizespor sıfır maçın skoru.